Merhaba arkadaşlar, Excel derslerimize devam ediyoruz. Bu sefer de sizlere büyük harf, küçük harf şeklinde nasıl yazabiliriz? Yazım düzenini, yani kısacası yazım düzenini anlatmaya çalışacağım. Görmekte olduğunuz bu tabloda düzensiz bir yazı biçimi vardır. İşte ilk harf büyük, ortadaki küçük, ondan sonra büyük, ne bileyim karma karışık bir yazı yazılmış. Biz bunu düzeltmeye çalışacağız. Şimdi ilk etapta biz hepsini büyük yapalım. Nasıl yapıyoruz? Geliyorum, eşittire basıyorum ve buraya büyük harf yazıyorum. Dikkat edin, büyük harf çıktı. Hemen üzerine gelip tab tuşuna basarsam hemen burası yazılmış oluyor ve geliyorum burada ne yazıyor? Metin. Yani hücreyi seçin. Metini seçin veya biz hücre olarak seçiyoruz. Enter'e basıyoruz. Bastıktan sonra hemen bunu yazdı. Aşağıya nasıl gönderebilirim? Şurası artı olduktan sonra bir iki kere tıklattım mı hemen aşağıya kadar gönderir. Burayı da iki kere tıklatırsam en en geniş hücreye göre kendini ayarlar. Evet, şimdi küçük harf yapalım. Geliyorum yine eşittire basıyorum ve buraya bu sefer küçük harf yazıyorum. Küçük harf. Evet, çıktı. Üzerine geliyorum ve tab tuşuna basıyorum ve fareyle de seçebiliyoruz. Burada metin diyor. Ben yine hücreyi seçeceğim ve enter'e basıyorum. Dikkat edin, hepsini küçük yaptı. Şurası artı olduğu zaman yine aynı e, aşağıya kadar gönderebiliyorum. Burayı yine iki kere basarsam en genişe göre kendini ayarlıyor. Şimdi buraya geldik. İlk harfi bu sefer büyük, diğerleri küçük olsun. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Yine eşittire basıyoruz ve buraya yazı denetimi yapıyorum. Bakın, yazı denetimi yazıyorum. Çıktı. Tab tuşuna basıyorum. Metin, ben hücreyi seçiyorum. Şu. Diyorum ki şu hücrede ilk harf büyük, diğerleri küçük olacak şekilde sözcükleri düzenle. Ve enter'e basıyorum. Dikkat edin, dikkat edin. Vefa ilk yazdı. İlk harf büyük, diğerleri küçük. Sonra diğer sözcüğe geliyor. Yine ilk harf büyük, diğerleri küçük. Aşağıya göndereyim. Şurası artı olduktan sonra iki kere tıklatıyorum. Şurayı da ona göre ayarlı zaten, büyük zaten, yani geniş. Peki bu formülleri kaldırma nasıl yapabiliriz? Ha şurayı nereye kaldıracaksak formüllerini hepsini işaretliyorum ve copy, kopyalamayı yapıyorum. Yaptıktan sonra şuraya gelip sağ tuşa basıyorum. Özel yapıştır diyorum. Bakın burada sadece diyorum ki değerleri yapıştır. Buna bastığım zaman artık formül denen bir şey de kalmadı. Umarım faydalı olmuştur. Hayırlı günler dilerim.